Arkadaşlar, bugün Utopia firmasından aldığımız Corsair K95 Platinum mekanik switchli klavyenin kutu açılışını yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi Utopia özenli bir şekilde kargolamış. UPS kargo firmasıyla geldi. Evet, içerisinden faturamız, poşetli halde klavyenin kutusu, K95 RGB Platinum Corsair Gaming. Yani gerçekten ağır bir klavye. Zaten özelliklerinde de 1.3 kiloya yakın bir klavye olduğu belirtilmekteydi. Kutusu çok güzel. Arka tarafında klavye hakkında bilgilendirici metinler var. Türkçe var mı diye bakıyorum. Evet, Türkçe bir açıklama henüz göremedim. Türkçe bir açıklaması yok. Kutu üzerinde QWERTY klavye İngilizce harf dizilimiyle gözükmüş. Burada daha ayrıntılı bir şekilde gösteriliyor. Ancak klavyemiz Türkçe Q klavye. Kutu açılışında da klavyemizi bu şekilde göreceğimizi umut ediyorum. Burada ve burada dikkat et koruyucu bant var. Öncelikle koruyucu bantlarımızı açalım. Evet. Koruyucu bantlarımızı açtıktan sonra bu şekilde kutu içinden matruşka misali yine bir çok şık bir siyah kutu çıkıyor. Burada kutunun üzerinde belli olmayabilir ama Corsair'in amblemi var. Kabartmalı bir şekilde.
Bunu da bu şekilde açıyoruz. Burada bir klavye zarar görmesin diye sünger bir köpük koymuşlar. Klavyemiz gördüğünüz üzere Türkçe karakterli bir klavye. Klavyemiz gerçekten çok kalın bir örgü kabloyla geliyor. USB 2.0, 2 adet USB 2.0 var. Biri klavye için, biri de burada görmüş olduğunuz USB yuvasını çalıştırmak için. Evet, özenli bir şekilde evet, bantını açalım. Klavyemizi bu şekilde çıkaralım. Yani gerçekten baya baya ağır bir klavye. Yani bu klavyemizin switchleri arkadaşlar, iki çeşidi var bu klavyenin. Bir speed switch dediğimiz beyaz switch, bir de brown switch olarak satışa sunulmuştu. Ben yazmak için, oyunlarda tepkimeyi hissetmek için brown switch almıştım. Size de brown switch tavsiye ederim. Klavyemiz bu şekilde. Kutu içeriğine devam edersek burada sarı bir kutu var. Burada klavyemizin yedek tuş takımı var. 6, 4, 10 tane burada tuşları çıkarmak için bir anahtar. Burada W, A, A, S, D tuşları oyun için. Burada da yine W, D, R, E, F, Q harflerin olduğu. Burada kullanma talimatı var. Yine içerisinde şöyle kaldırırsak Bu kutunun içinden de siyah kol dayaması çıkıyor. Kol dayama da inanın baya baya ağır. Birinin kafasına vursanız kafasını yarar, zarar verir. Kavgada kullansanız çok etkili olmaz ama yine de karşı tarafa bir zarar verir. Baya bir ağır, okkalı bir şey. Klavyemizin arkasında burada X formunda bir kablo kanalı mevcut. Buraya kendi kablosu yerleştirilmez. Örnek veriyorum, burada bir mouse'unuz varsa Corsair veya herhangi bir başka kablolu bir mouse, onu buraya takarsınız. Onun kablosunu da buradan getirirsiniz. Bilgisayara takmaktan, o kablo kalabalığından kurtarır sizi. Buralarda kaymaz kauçuk veya yumuşak sünger tabir ettim ama kauçuk kaymaz kaplamalar mevcut. Burada ayak mevcut. 2 adet. Yani bu bileklik bu şekilde buraya girecek şekilde ayarlanmış. Mekanik klavye, brown switch sesini duymak isterseniz. Burada 6 adet makro tuşu var. Burada kendi oyun profillerinizi oluşturabilirsiniz. Buraya atamış olduğunuz profilleri burada basmak suretiyle hangisini isterseniz seçip kullanabilirsiniz. Burada 3 adet tuş mevcut. Burada bastığınız zaman Windows tuşunu kilitliyor. Bu aydınlatmayı bilgisayara bağlayacağız klavyeyi. O zaman da göstereceğim size. Buna bastığınız zaman ışığı aydınlatıyor, kapatıyor. Burada da kişisel kullanıcı şeyi var. Burada sonsuz döngülü Ses tuşu var. Burada mute tuşu var. Burada stop. Burada play pause. Burada ileriye, burada geriye multimedya tuşları var. Enter tuşu birçoğu arkadaşımızın istediği şekilde büyük. Burada boşluk tuşunda elimize gelen bir kaplama var. Yani diğer tuşlar gibi değil. Sesi bu şekilde. Ses olayı çok güzel. Yani mavi switch alıp kafanızı ağrıtmayın. Alırsanız kırmızı switchli ya da en iyisi kahverengi switchli klavyeyi tercih edin. Kırmızı ve beyaz switchler lineer yani sessiz switchlerdir. Onlarda bu şekilde bir hissiyat olmaz. Bunda basma hissiyatı var ama sesi de çok değil. Ben bayağı bir araştırdım. Çok çok araştırdım. En sonunda böyle bir klavye almaya karar verdim. 50 milyon tuş ömrü var. Umarım bizi üzmez. Verdiğimiz paranın hakkını verir. Buralar tamamen metal, parmak izi bırakmayan fırçalanmış alüminyum kaplama. Arkası sert plastik ama o da çok kaliteli. Şimdilik bu kadar. Bilgisayara bağladıktan sonra ışık ve aydınlatma testinde yine görüşürüz. Evet, bilgisayarımıza klavyemizi takalım. Işıkları çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Yazılımını önceden indirmiştim ben. Bir bakalım, test edelim. Evet, klavyemizin ışıkları yandı. Şu an gördüğünüz gibi ayaklarını da açalım. Evet, ayakları kalkınca bu şekilde oldu. Dediğim gibi burası Windows tuşunu kilitliyor. Açıyor. Burası ışığı kapatıyor. Devamında 3 kademe ışığı açıyor. Bu birinci kademe ışık biraz az yoğunlukta geliyor. Bu orta kademe, bu da en üst kademe. 3 kademe ışık var. Ses gördüğünüz gibi ses rolonu Gayet güzel çalışıyor. Sonsuz bir döngü var. Burası mute tuşu. Hepsi çalışmakta. Bu Corsair'in kendi sitesinden klavyeye özel yazılımı var. Bunu indiriyorsunuz. İndirdikten sonra masa üstüne böyle bir ikonla geliyor. Ve bu şekilde bir yazılım. Buradan klavyenizi seçiyorsunuz. Ve şu an gördüğünüz gibi spiral bir şekilde döngü devam ediyor. Buradan hangi efekti istiyorsanız, bunlar oluşturulmuş hazır efektler. Siz bunu sonsuz bir şekilde efekt yaratarak kaydedebilirsiniz. Onu da şuradan yapacaksınız. Buraya sonsuz bir şekilde, yani herhangi bir sınırı yok. Buraya kaydedebilirsiniz istediğiniz şeyleri. Evet, buraya geldiğimizde bu spiral, bu rainbow, aynen burada ekranda gördüğünüz şekilde aydınlanma devam ediyor. Color Shift dedi, tek renk olarak sürekli hepsi aynı renkte ama değişmeli bir şekilde devam ediyor. Bu da nefes alan. Bu dalga, renk dalgası dediği. Burada vizör. Yani çocukluğumuzda vardı kara şimşek, önünde böyle gider gelirdi çu çu diye. O tarz bir şey. Burada rain. Burada type lightning, yani bastığınız tuşu algılayıp devamında böyle bir efekt. Burada da kişiselleştirilmiş bir ayar sunuyor size. Yani burada değişik varyasyonlar deneyebilirsiniz. Tabii biz yeni aldığımız için bunları şu an için deneme şansımız yok. Zamanla bunları deneyeceğiz. Buralara makro tuşları atayacağız. Kendimize ait WASD üzerinden programlamayı yapacağız. Renk programlamasını. Gayet çalışacaktır. Klavye ile ilgili benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere.